Şimdi tabii gelen geleneğin dinselleştirilip dinselleştirilmemesi burada önemli. Yani Hıdrellez, bu bahara girişi kutlamak çok farklı kültürlerde olan bir şey. Bir bakıyorsun Mezopotamya'da var, eski Anadolu kültürlerinde var, Orta Asya'daki kültürlerde var. Muhtemelen de bağımsız da çıkmış birçok kültürde. Hani tek bir yerden çıkıp başka yerlere de yayılmış değil. Bahara geçiş kutlanmış. Mesela Hristiyanların içinde bu Aya Yorgi günü olarak da kutlanmış.
Hı hı.
Veyahut da Yeşil Yorgi de deniyor ona.
23 Nisan'da oluyor bu.
İslam'ın hakim olduğu toplumlarda ise bu Hıdrellez ismiyle anılıyor. Orada Arapçada yeşil anlamına gelen bir kelimeden sonra o Hızır ve İlyas'la İslam düşüncesi içinde kendilerine atıflar yapılan Hızır ve İlyas'la da isimleri birleştirip işte Hızır İlyas günü oluyor diye o yeşilliğin gelişiyle kutlanıyor. Şimdi burada söylememiz gereken şey öncelikle şu: Kur'an'da böyle bir gün yok.
Hı hı.
Bu bir gelenek. Kur'an'da olmayan bir gelenek. Aslında Hızır ismi de yok Kur'an'da. O bahsedilen Hazreti Musa ile buluşan bir kişi var ama onun Hızır olduğu veya her zaman hazır olup böyle dertlere gelip de bazılarının andığı gibi devalar getirdiği, insanların sorunlarının aralarında dolaşıp çözdüğü şeklinde bir anlatım.
Hızır Aleyhisselam derler.
Kur'an'ın içinde yok. Kur'an'ı bir anlatım değil. Kısacası bu dini bir gün değil, Kur'an'ı bir temeli yok.
Ritüel değil.
Fakat gelenek olarak birçok kültürde olan bayrama...
Peki günah mı hocam?
Şimdi onu söyleyecektim. Bu Ebu Suud bile burada aslında bana göre çok isabetli demiş. Siz bunu bir gelenek olarak kutlarsanız sorun değil. Ama buna bir dini anlam yüklememeniz lazım. Yani buna herhangi bir dini anlam yüklemek. İşte burada mesela sadece Allah'tan, Allah'a yönelip sadece dua etmek gerekirken ağaçlara duaları asıp, sanki ağaçlara dualar asılınca, dilekler asılınca bir yere gidiyormuş gibi yapmak. Bunlar İslam açısından mahsurlu. Buna dini bir anlam yüklemek mahsurlu ama siz o gün bir gelenek olmuş, ateşin üstünden atlanıyor, atlayın. Suların girmenin iyi olacağı düşünüyor, girin. Veya belli otların kaynatılıp onların suyundan içilse şifa olacağı düşünüyor. Yani düşünün. Onları bir düşünmenizde, yapmanızda bir gelenek olarak düşündüğünüz müddetçe yapmakta sorun yok. Yani insanların hurafelere inanmasını da gelenek olarak görmemek lazım. Hurafe dinselleştirildiği zaman
Hı hı.
Hmm.
Günah oluyor.
din açısından sorunlu bir şey olur. Çünkü o zaman ne oluyor? Allah'ın indirdiği dini siz kendi uydurmalarınızla bir şekilde yeni bir hale döndürüyorsunuz ve de bu da Allah'tandır, bu da kutsaldır diyorsunuz. Yani o yüzden hurafeler veya gelenekler diyebiliriz. Dinselleştirilmediği müddetçe bunların kutlanmasında bir sorun yok, uygulanmasında sorun yok. Yeter ki dini anlamlar yüklenmesin, dini atıflar yapılmasın. Orada çünkü çok mahsurlu, din açısından oldukça sorunlu yerlere gidebiliyor. Yani Allah'tan başkasına dua etmek, yönelmek mesela İslam açısından çok sorunlu bir şey. Yani o yüzden bir ağaca dua asmanın manasını görebilmek mümkün değil. Yani çok sorunlu ama geri kalan Birçok uygulama, işte sopayla kendini dövdürmeyi seviyorsa sevsin, öyle bir Hızır sopası var. Vurunca onun iyi geldiği düşünülüyor. <laughs> Yani yaparsa ona güleriz sadece.
Peki hocam, sorularımız